Raven ikiyi uzun zaman önce Kore tarafında oynadım. Sizin için de bir gameplay videosu hazırlamıştım. Oynanışının keyifli olduğunu düşündüğüm oyun artık global olarak çıkışa hazırlanıyor. Bu ay güzel çıkışlar gördüğümüz, yeni sezonlar gördüğümüz güzel bir Ekim ayı oldu. Ayın bitişine doğru yani yirmi iki Ekim'de de oyun tamamen kapılarını açıyor. Ben bilmeniz gerekenleri anlatırken hazırsanız siz de videoyu beğenip abone olun. Ben de hemen anlatıya geçeyim. Ben Toxican. Hazırsanız başlıyoruz. Cross M M O R P G olan Raven iki sonunda globale açılıyor. Açılışta sekiz adet sınıf bizi karşılayacak. sekiz sınıf arasında dilediğinizi seçip hızlı şekilde başlayabiliyorsunuz. Netmarble'ın karanlık, fantastik M M O R P G oyununda yönetim üç şeyi umursuyor olacak. Yüksek kaliteli kesintisiz sinematikler, sınıf çeşitliliği ve devasa ölçekli kombat alanlarında gelişecek gruplaşmayı ve yoğun rekabeti destekliyor ve yakından da takip ediyor olacaklar. Oyunun açılmasıyla birlikte yeni birçok etkinlikte bizleri bekliyor. Her seviye atladığınızda kristal alacaksınız. Hatta kristal almakla kalmayıp her sunucudaki en iyi yüz oyuncuya da bir milyon kristal verilecek. Ek olarak bütün oyuncuların market hesabına da bir milyon kristal fonu yatırılacak. Bunu almak için de bir guild etkinliğine katılarak talep edebileceksiniz. Hemen şimdi Android ve iOS üzerinden oyuna ön kayıt yaptırabiliyorsunuz. Pre-register ödüllerini almak isteyen kişiler ön kayıtı unutmasın. Unreal Engine ile güçlendirilen Raven iki, güzel grafikler ve oyuncuların lanetli stigmayı taşıyan özel birliğin bir üyesi olduğu karanlık fantazi dünyasında geçen geniş bir evren sunuyor. Oyuncular dünya çapında ortaya çıkan tehlikeli olayları araştırırken iblisleri yenmek zorunda kalacak. Raven ikinin gameplay'ini şahsen beğenen birisiyim. Keyifli bir oynanış biçimi var. Otomasyon sistemleri bünyesinde barındırsa da bence bir kere de olsa indirilip şans verilebilir. Oynamadan karar vermemenizi tavsiye ediyorum. Otomasyon sistem sevmeyenler için söylüyorum bu cümlemi. Raven ikiyi öne çıkaran durumlarda büyük ölçekli guild tabanlı savaşları tabii ki. Ciddi anlamda sürükleyici olduğunu söylemem gerekiyor. Hem kaliteli cross bir oyun oynuyorsunuz hem de M M O R P G türünün özelliklerini dibine kadar oynadığınız bir oyundan keyif almaya bakıyorsunuz. Sınıf çeşitliliğinin bol olduğu oyunda genelde Archer kalabalık bir oyuncu kitlesine sahip. Aynı şekilde oyunda range sınıflar bu oyunda çok daha fazla tercih ediliyor. Otomasyon sistemlerin verdiği rahatlıkla çok daha rahat farm atabiliyorsunuz. Oyuna ilk açıldığında sonradan değiştirmeyeceğiniz sınıfla girmeniz önemli. Hem alacağınız ödüller için hem de sonradan değiştirmesi çok zor olduğu için önce ana hesabınızı endgame noktasına getirmenizi, ardından da oynamak istediğiniz alt sınıflara dönmenizi öneriyorum. Oyun size kendini oynatmaya devam edecek. Bu nedenle kafanıza takılan çok bir şey olmayacak. Oyunda anlattıklarım dışında bilinen pek bir şey yok. Ortada kayıt yaptırabileceğimiz bir site ve etkinlik duyurusu var. Harici olarak farklı bir duyuru gelmedi. Muhtemelen de gelmeyecek. Gelip gelmemesi de fazla önemli değil. Bildiklerimiz bize fazlasıyla yetiyor. Oyun tryhard bir şekilden çok Casual ve mid-hard oyunculara göre sistemleri var. Oynarken keyfinize bakabileceğiniz önemli noktalarda guild ile birleşirken etkinlikler dışında solo şekilde takılabileceğiniz sistemlere sahip. Oyun çıktığında her şeyi çok daha net bir şekilde göreceğiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.